TikTok fenomeni Ece Ronay yeni şarkısını çıkarttı. YouTube'da da trendleri böyle sallaya sallaya gidiyor. Biz de haberini yaptık. Sabah Sendromu başlıyor.
Sana bir soru soracağım. İlk öğretim bilgini şöyle bir yoklayalım. İlk öğretim kelimesini bana sana öğrettikleri şekilde hecele.
İlk öğretim.
Bak T D K böyle değil diyor. Demet Akalın'ın çocuğunun hece kitabında il, kö, re, tim şeklinde hecelenmiş. Demet Akalın bunu alıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na da etiketliyor. Ben yapsam diyor içimden geçersiniz. kırk yıldır bildiğimiz bir şey diyor. Niye bu şekilde heceliyorsunuz? E insanlar da T D K'ya giriyor. T D K'da bakıyor. İl, kö, re, tim şeklinde hecelemenin doğru olduğu söyleniyor. Değişmiş, güncellenmiş ama Demet Akalın haklı yani bize de ilkokulda bu şekilde öğrettiler. Ama birleşik kelimelerde yani baş öğretmen diye öğrenmiştik ya biz. T D K onu şimdi şöyle yapmış. Ba, şö, öğretmen şeklinde heceleniyor doğru demiş. Güncellemişler kardeşim.
Ya acaba oradaki profesörler böyle ulan yıllardır Türkçe'ye bir şey yapmadık, bir şeyler değiştirelim kafasıyla mı bakıyorlar? Ben böyle düşünüyorum gerçekten ya. Demet Akalın hak verdik mi bu programda?
Bu sefer hak verdik. Bak bu sefer hak.
İlla bugünleri de, bugünleri de gördük. Ramazan senden dilenci olmasın, birçok dilenci türü çıktı ortaya. Çok değişik, enteresan taktikler uyguluyorlar. Şimdi bu bez bebek meselesi var. Ona geleceğim de ondan önce de işte kambur yürüyeni, yerde sürüneni falan filanlar, teknolojiyi kullananı. Şimdi geçen bu artık vatandaşların da burasına geldi yani. Bazı şeyler gerçekten artık insanları sinirlendi, öfkelendiriyor ve haklı da. Yolda bir kadın elinde bebeği var. Tamam mı? Dileniyor. Bir tane vatandaş geliyor, tutuyor, çekiyor o bebeği. İçinde bez bebek var. Bebek falan yok. Kadın da orada bir hırpalıyorlar. Bebeği mebeği de parçalıyorlar, bez bebeği. Yani şunu demek istiyorum. İnsanların vicdanlarını sömürmek için iki tane yöntem kullanıyorlar. Biri daha canice. Gerçekten çocuk yapıyorlar. Sırf dilendirmek için. İkinci olarak da bez bebek gibi yöntemlere başvuruyorlar. Yani Allah ıslah etsin. Ne diyelim kardeşim şimdi?
Hiçbir şey demeyelim. Ben de bunun üstünde bir şey dersem çünkü sinirlenirim. Aydilge İbrahim Tatlıses'i çok sert eleştirdi. Bir tweet atmıştı. İbrahim Tatlıses'i sevmek zorunda mıyız diye. Yine bir tweetler dizisi atmış. Yan tarafta görüyoruz. İbrahim Tatlıses'i sevmek zorunda mıyız? Kadın dayak da yemek zorunda, kadın dayak da yiyebilir diyen birisi niye diyor hem müzikle hem kariyeriyle aynı anda eşleştiriliyor? İbrahim Tatlıses'i sanki herkes sevmek zorunda. İbrahim Tatlıses'i dinlemeyenler bir elitist sınıfa konuluyor. Dinlemeyenler bir Eleştirel sınıfa konuluyor. Sanki herkes İbrahim Tatlıses'i dinliyormuş da utanmamak için söylemiyormuş gibi bir yargı var. Bu neden böyle yapılıyor diyor. Haklı olduğu yerler olabilir ama kimse de sevmek zorunda değil. Sevmek zorundayız deme, sevmek zorunda mıyım de. Tek şahsına, şahsın adına konuş, sorunu çöz. Seven sever, sevmeyen de sevmez. Eleştirmek veya neden seviyorsunuz diye sormak şeye mi kaldı, Aydilge'ye mi kaldı? Ben sevmiyorum de, çık git kurtul.
Kardeşim benim, orada sevmeyen insanlara karşı yapılan tepkiyi belirtmeye çalışıyor. İbrahim Tatlıses'i mi tutacağız burada?
Yo. Söylediği yerde ne diyorum? Haklı olduğu yerler var ama bunu bu kadar büyütüp cephe, yani bir cephe oluşturmak niye? Yani bu bölmek yani. Yani toplumun önünde giden insanlar, bu şarkıcılar, sanatçı değil bak. Şarkıcı bile olsa bölmekle uğraşmamalı, birleştirmekle uğraşmalı. Seven sever, sevmeyen de sevmez.
Ankara'da pavyon işletenler dükkanlarını açamıyorlar. Pavyon tutkunu olanlar da pavyona gidemiyor. Konslar işsiz. Bu durumu bir tane abimiz çözmek için evini pavyona çevirmiş. Her odaya birer kons, her odaya birer masa, ortak ses sistemi falan derken ev olmuş sana pavyon. Polisler bir baskın yapıyor. İçerideki herkesi para cezasına boğuyor. Ama ben anlıyorum. Halk diyor ki tarlayı satayım, işte arabayı satayım, gideyim, konsa yatırayım, pavyona gideyim. E, talep var, değil mi? Bir şekilde de karşılanması lazım ama korona korona.
Helal olsun.
Korona bitecek ondan sonra.
Ben abimizin fedakarlığı bu zor günlerde yapmış olduğu bu fedakarlığı gerçekten canı gönülden <laughs> destekliyorum. <laughs> Bak, Saadet, bak Saadet Işıl Aksoy şöyle bir açıklama yapıyor. Instagram'a vakit ayıramıyorum diyor. Bebeğim var. Onun yüzünden diyor. Saat beş buçukta kalkıyor hanımefendi. yedide uyuyor. E yediden on bire kadar da ben işlerimle uğraşıyorum. Instagram'ı çok aksattım diyor. Instagram'a vakit ayıramıyorum. E doğrusu bu Saadet abla. Yani tam tersini yapsaydın. Yani bebeğe vakit ayırmayıp da Instagram'a vakit ayırsaydın. Haber de şu şekilde olsaydı, bebeğime vakit ayıramıyorum şeklinde olsaydı. Güzel olur. Doğrusunu yapıyorsun bence. Yani bebeğinle ilgilen zaten. Ama şimdi diyor uyku vakti düzene girdi diyor. Artık Instagram'la ilgilenebileceğim diyor. Sanki Instagram'da bir yaş büyük kızı yani. <laughs>
Efendim <laughs> Ramazan, Trump odasına bir tane kırmızı buton yaptırmış, tamam mı? Misafiri geldiği zaman diyormuş ki nükleer bomba butonu bu, tamam mı? Ve basıyormuş. Millet de panik oluyormuş, yapma başkan diye. Bir tane içeri garson girip light kola bırakıp çıkıyormuş, tamam mı? Light kola için bir buton yaptırmış. Millet de şakalaşıyor.
İşte şimdi yeni başkan seçildi Biden geldi. Direkt ilk yaptığı iş o butonu kaldırmak. Ama ben sana bir söyleyeyim mi? Trump her şey diyebilirsin abi. Trump komik bir adamdı ya. Vallahi komik bir adamdı.
Bunu Beyaz Saray'a mı yaptırmış?
<laughs> Bir aşağı yapmış. Masasına tuşa basıyorsun. Diyet kola gelecek diye millete de diyor ki nükleer bomba butonu diyor. Çok güzel espri. Meydan başlasın. Ece Ronay yeni bir şarkı çıkartmış. Ben sana bu şarkıyı bütün duygularımla okuyacağım. Sen de dinleyeceksin. Bana bir dakika boyunca sabredecek izleyenler. Başlıyorum. Im, karemela. Im, dans et karamela. Söyle bana hangisi bela? Sahte hep onlar. Vallahi billahi. Seversin anlat yalanı ya. Boş çene yapıyor hepsi. Palavra. Işığı söndür, başımı döndür. Kaşıma yaz gibi ol, ateşimi söndür. Bu gece dört yanı kapalıydı yangın. Alevin orta yerinde çatladı gönlüm. Çek bir nefes gülecek geçecek. Düşecek mi yine elini benim hep? Ericek, bitecek, rezil edecek o P. Çok bekledim artık laf demeden. Kol bastanı sarmalı kekime ver. Tekmel önümde deh demeden. Hep yerinde seyret dert hemen. En güzel yer geliyor. Destur çek kafein içecek. O da yine benim gibi olmak isteyecek. Deneyecek, deneyecek, beceremeyecek. Yine bitecek, yeniden sevecek. Yüzü görmeyip kadına dertlenecek. Deli gibi içip volümü açıp eriyecek. Eli çok duygusal olup hallenecek.
Simülasyon bölümüne geçiyoruz.
Çık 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 Necdet çık. Gel gel. Allah. Bak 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 bak. Kornaya bas. Bas kornaya bas kornaya. Bas bas. Bas bas. Bas bas bas.
Kardeş sana çok bilimsel bir şeyden bahsedeceğim.
Ses frekanslarının bir titreşim, rezonans frekansı vardır. Eğer bir ses doğada aynı frekansa sahip bir dalga yakalarsa onu titretmeye başlar. Bunu bilim adamları nasıl buluyor? Bir sürü metal yerleştiriyorlar bir odaya. İçeriye giriyorlar, bir tane ses çıkartıyorlar. Hangi metal o titreşim rezonans frekansındaysa hemen hareket etmeye başlıyor. Böyle bilimsel bir şeyi korna çalıp keşfedip kornayla da destekleyerek binayı yıkmak mükemmel bir şey.
Ben bunu yapabilecek yani tecrübeye sahip olmaları da ayrı bir takdir edici bir şey. Biraz dışarıdan sallapati bir iş yapıyorlar gibi geldi. Çek elini! Ama e, oluyor demek ki. İkinci video.
Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin. Adamı madam yaparlar madam. Ya Allah.
Mal. Başka bir şey demeyeceğim ben. Mal yani.
Ben böyle sert konuşan insanlar bir anda böyle yan yatıyor ya. Bacaklarıyla. O çok hoşuma gidiyor. Efendim Sabah Sendromu'nun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, Ramazan'la bana domates, hıyar bırakmayı yorumlara unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.